Enfeksiyon riski açık cerrahi ile kıyaslandığında laparoskopik cerrahide yok denecek kadar azdır. Bunun nedeni laparoskopik cerrahinin küçük kesiler kullanması, dolayısıyla bu kesilerde yara enfeksiyonu riskinin çok çok az olmasından ötürüdür. Özellikle immünsüpresif, obezitesi olan diyabetik hastalarda aynı işlemin açık cerrahiye göre yapılan hastalarda laparoskopik olarak uygulandığı durumlarda bu fark bariz bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Yara enfeksiyonu bazen minimal derecede olmakta, bazen tüm yaranın ayrışıp ve hastayı günlerce hastanede tutan pansumanlar ve hastanede kalış süresini uzatan bir komplikasyon olarak karşımıza çıkmaktadır. Sonuç olarak yara enfeksiyonu açık cerrahinin önemli bir problemi iken laparoskopik cerrahide yara enfeksiyonu son derece az görülmektedir.